Kapına kul olayım ey Allah'ın Resulü, sana kurban olayım vesaire tarzında ifadeler konusuna ne dersiniz? Muhakkak ki Allah Azze ve Celle içimizdekini bilmektedir ama yine de bu konuları da söylem sıkıntılı değil mi? Şimdi maalesef bu kutlu doğum haftaları bazıları için bir aşırılığın simgesi haline geldi. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığı cami kapılarını asmış en sevgili diye. En sevgili kim? En çok Allah'ı sevmemiz lazım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i Allah'ın elçisi olduğu için seviyoruz. Ve ona itaat ediyoruz. Şimdi aşırılıklar birbirini kovalıyor. Ama geçen haftaki hutbeydi galiba. Gayet güzel, düzgün bir hutbe dinledik. Onun için de tebrik ederiz tabii kendilerini. Şimdi kapına kul olayım. Bir de zaten ilahiler var. Bu ilahiler bir alem. Bana bazen soruyorlar, diyorlar ki hocam işte müzik çalmak sevap mı, müzik söyleyebiliriz mi? Diyorum ilahi olmasın da diğerlerini söyleyin. Gerçekten. Gerçekten öyle yani. Maalesef öyle. Maalesef öyle. Yani orada diyor ki mesela gel şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Ne demek gel şefaat eyle? Sen kimin kulusun? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetisin. Gel şefaat eyle ne demek? Gel beni kurtar değil mi? Kimden kurtaracak? Kimden kurtaracak? Ondan sonra mahşerde nebiler bile senden medet ister. Ya nasıl, ne demek medet istiyorum nebiler mahşerde? Nereden çıkarıyorsunuz bunu? Medet ne demek? Kimden korkuyor da sana sığınıyorlar imdat diye? Bunlar ne demek? Bunlar ne biçim saçmalıklardır? Bunlar tamamen şirktir bunlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın merhameti yok. Allah tanımıyor, bilmiyor. Ya Resulallah gel bizi işte haşa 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 Allah'ın şeyinden, gazabından kurtar demek gibi bir şey, bunun başka sağı solu yok. Sonra Allahü Teala demiyor mu ki İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû. Rabbim Allah deyip de dürüst olanlar tetenezzelu aleyhimul melâike, melekler onların üzerine iner de iner. Ellâ tehâfû ve lâ tahzanû. Korkmayın, üzülmeyin. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adun. Size vaat edilen cennetle sevinin derler. Yani nereden yani şimdi bu peygamberler bu gruba girmiyor mu? Yani bir acayip şeyler var. Yani ne oluyor? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in biz Resullüğüne inanmak zorundayız. Niye? Çünkü Resullüğü son derece önemlidir. Çünkü şu kitabı Allah'tan bize getirip tebliğ etmiştir. Bizim için zaten esas olan budur. Allah'ın elçisi. Yani bir insan Türkiye'nin bilmem işte İtalyan elçisi olduğu zaman, Paris elçisi olduğu zaman ne kadar önemli sayılıyor. Buraya bir büyük elçisi gelse, Türkiye'nin bir büyük elçisi gelse, hep anlatmaz mısınız gittiği yerlerde işte Türkiye'nin falan büyük elçisi derse geldi diye anlatmaz mısınız? Bundan dolayı şeref duyarsınız. Ya bu Türkiye'nin büyük elçisi. Ya Allah'ın elçisi. Ya ondan daha büyük bir şeref olur mu bu Allah'ın elçisi? Bu yetmiyor mu ki başka şeyler ilave etmek ihtiyacında duyuyoruz? Allah'ın elçisi. Bir insan için şereflerin en yücesi bu. Ve zaten o Allah'ın elçisi olduğu, bizim ona Allah'ın elçisi olduğu için inanmamız gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü bu Allah'ın kitabı olması için bir elçi tarafından getirilmesi lazım. İşte o elçi de Muhammed Aleyhisselam'dır. Ama biz bırakıyoruz onun elçiliğini, kişiliğine yöneliyoruz. İşte onun kendi üzerinde yoğunlaşıyoruz. Ki elhamdülillah biz yapmıyoruz da bazıları öyle yapıyor. Hı? Ha, programlardan biri de buymuş. İyi.
Maşallah ve şi'te diyene ecealte lillahi nidden diye kızmış Peygamber Aleyhisselam.
Ha, Allah Enes Hoca diyor ki ha, o şeyde vardı evet. Maşallahu ve şi'te, yani Allah bir şey için karar verirsen de karar verirsen diye bir ifade kullanmış birisi. O da Peygamberimiz diyor ne oluyor sen beni Allah'a ortak mı koşuyorsun demiş. Yani Allah'ın yanında ben nasıl, benim hangi sözüm olabilir? Fakat bizde öylesine bozulmuştur ki, işler. Bizim geleneğimizde Peygamberimizin sözleriyle ayetleri mensuh hale getirirler.
Şimdi doğum gününü kutlama meselesini ben şahsen birazcık anlayabiliyorum. Yani her yıl okullarda, işte bir takım yerlerde etkinlikler yapılarak çocuklarımıza peygamberimizi anlatmak için bir hafta düzenleniyor ama bu eğitim açısından yanlış bir şey görmüyorum ben şahsen. Ama doğru şeyler öğretmek lazım. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi elçiliğin üzerine çıkarmamak lazım. Allah'ın elçisidir. Elçilik zaten başlı başına bir şeydir.